Selamlar herkese. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Kazandıran Açılışlar serisine yine devam ediyoruz. Üçüncü videomuz Beyaz'da D dörde karşı bir açılış hazırlığı yaptım. Englund Gambit dediğimiz bir gambit çalışacağız bugün. Normalde çok üst düzeyde tercih edilmeyen bir açılış aslında ama böyle blitz maçlarında, hızlı maçlarda, internet ortamında yine belli bir eloya kadar, iki bin eloya kadar bence Lichess elosu olarak kastediyorum, kullanılabilecek bir varyant. E tabii ki üst seviyelerde de doğru üst seviyelerde çalışılabilir. Yani düzgün çalışarak yine oynanabilir ama biraz tabii daha, daha zor rakipler çünkü daha iyi cevaplar vereceklerdir. Şimdi hemen isterseniz açılışımıza geçelim. Beyazlar D dört'ü oynuyor ve siyahlar burada biraz daha genelde E dörtlü açılışlara karşı biraz daha agresif varyantlar tercih ederiz. Daha çok taktiksel oyunlar çıkar ama D dörtlü açılışlarda taktiksel oyun çok fazla çıkmaz. İşte biz burada biraz daha maceraya gireceğiz. Biraz daha burada rakibimizi şaşırtacağız yine ve yine e, taktik dolu, tuzak dolu bir açılış serisi gibi aslında düşünebilirsiniz. Açılış yapmaya çalışacağız ve burada hamlemiz E beş hamlesiyle direkt rakibi şaşırtıyoruz. Direkt rakibi merkez piyonu istiyoruz. Rakip burada kabul etmeyip D beş hamlesine bakarsa ilk baş buna bakalım. D beş hamlesiyle hemen burada bizim için bu çok iyi bu arada. Fil C beş hamlesi hemen filimizi zincir kuracağım. Zincirin dışına atıyorum. F iki karesine bakıyorum. Rakip burada E dört ile merkeze almaya çalışırsa hemen ben burada at gelişimi yaparak E dört istiyorum. Rakip burada fil G beş gibi hatalı bir hamle yapıp açı atı açmazı alıp işte burada E dört karesini piyonunu koruyacağım derse çok büyük bir hata. yüz yıllık bir taktik var aslında burada. E, on saniye görmeniz lazım bunu aslında. Videoyu durdurun ve bunu bulmanızı istiyorum. E, videoyu durduranlar için ben devam edeyim. Buradaki hamlemiz tabii ki vezir bakıp file baktığı için fil korunmasız ve fil çarpı F iki hamlesiyle burada e, rakibin rokunu bozuyoruz ve piyon kazancı elde ediyoruz. Hatta hamleyi devam ettirmek isteyenler için bile atla tabii alın alabilirsiniz. Fili verdiniz, atı geri e, geri fili alacaksınız. Karşılığında bir de iki piyon kazandırdınız. Hatta veziri almak bile oluyor burada. Hatta şöyle bir varyant hazırladım. Bakın D altı. Amacım şimdi burada mesela atı çıkarsa fil F beş ile mat etmek. Bakın burada güzel bir şekilde şahı ortada yakaladık ve matımızı yaptık. Yani burada vezire saldırmasını bile ilgilenmedik. Ya tabii burada atla alsanız, atla fil alsanız da yine çok rahat bir kazanç. Zaten amacımız bunu almak. Ama biraz daha macera arayanlar için vezirle fil almak da burada tercih edilebilir. Çünkü şah ortada e, tutamıyor. Evet, ilk varyantımız buydu. İkinci varyanta bakalım. İkinci varyantımızda yine D dört, E beş yaparak yine rakibi şaşırtıyoruz. Englund Gambit'e giriyoruz. Rakip burada bunu kabul etmiş bu sefer. Tamam diyoruz. A C altı hamlesiyle istiyoruz piyonu. Rakip burada F dört ile merkez piyonu korumaya çalışırsa bu da bence bizim için güzel. Çünkü burada bu zinciri hemen dağıtıyoruz. D altı hamlesiyle hemen zinciri dağıtıyoruz. Şu an E beş istiyoruz. Rakip burada aldığı zamanlarda fil çarpı D altı girişim yapıyoruz. Ve buradaki pozisyona baktığımız zaman bir tane piyon verdik ama yine gelişim açık pozisyon. Biz daha önde gelişimde öndeyiz. Şimdi at F altı oynayacağız. Rok atabiliriz. E hattını kullanmak için filimizi geliştireceğiz. Ve yine çok rahat, çok güzel bir pozisyonla karşı karşıyayız. İkinci varyantımız buydu.
Üçüncü durumumuza bakalım. D dört yapsın. Yine E beş yapalım. İsteyelim piyonu. Çünkü istediğimiz şöyle bir şey var. Alırsa at temposu var. Bakın vezire saldırarak geldiğim için. E, rakip burada alırsa at C altı ver bakalım diyelim. At F üç tutsun bunu ve evet şimdi burada belirleyici hamlemiz geliyor aslında. Vezir E yedi. Şimdi bu bunu bilmeniz gerekiyor bu açılışta. Vezir E yedi'ni şu an piyonu istiyoruz. Bunu verirse rahat bir açılışımız olacak zaten. Keşke bir de alsa bu atı. Vezirimiz çok güzel merkezi kalede kalır. Rakip burada fili tutacağım derse işte burada açılışımızın asıl varyantları başlıyor. İşte bunu yaptığında bakın hemen B iki piyonunu korunması bıraktı, dikkat edin. Fil şu an korunması vaziyette. Şahın çaprazı açık. Hemen e, şah çekiş, alış, tehdit hesaplama yöntemiyle vezir B dört hamlesiyle hemen bunu yakalamanız lazım. Bakın ver fili, ver piyonu, direkt bunları istiyorum. Rakip buradan vezir D iki hamlesi ile işte fili korudum, B ikiyi alabilirsin derse çok da yapacak bir şey yok zaten B ikiyi korumakla alakalı. Vezir çarpı B iki alıyorum ve şu an kaleyi istiyorum. Rakip eyvah der. Hani eyvah deyip ben bu kaleyi ne yaptım diye bir düşünürse vezir C üç ile hemen bunu korumaya gelirse bakın burada mu- muhteşem bir hamle var. Bunu görmenizi istiyorum. Videoyu durdurun ve siyahlar burada ne oynar? Evet, videoyu durduranlar için burada vezir C üç hamlesine bakın burada fil B dört mükemmel bir şekilde açmazı alıyorsunuz veziri ve burada bir de vezir kazancı elde ediyorsunuz. Vezir alınamaz. E, açmalı çünkü alırsa zaten e, direkt hatta burada atla alış da var. Vezir alış da var. Atlalarım hatta vezir kaleye basmaya devam eder. Evet, vezir kaybını görüyorsunuz. Şimdi dördüncü varyanta bakalım. Üç tane atmıştık. Üç bir bakalım hızlıca. Biraz uzundu. D dört E beş aldık. Rakip alınca at C altı, ver piyonu, at F üç tuttu. Vezir E yedi istedik bunu. Rakip bu tutarsa vezir B dört aklımızda bulunacak. Bu hamle önemli bizim için. Fil istiyoruz. Vezirle bunu hem korursa vezir B iki ver kaleyi. Burada kaleyi korumak için vezire gelirse bakın burada at koruduğu için fil B dört hamlesiyle vezir kazancı elde ediyorsunuz. Evet, geçtim diğer varyantıma. D dört, E beş, D E, rakip kabul ediyor gambiti. At C altı, piyon, piyon istiyoruz. At F üç gelişim hamlesiyle piyonu kontrol ediyor. Vezir E yedi hamlesiyle baskı yapıyoruz. Ve fil F dört yine oynuyor ve yine vezir B dört hamlemizi yapıyoruz. Bu sefer rakip fil D iki oynarsa, yani burada fili kaçıp vezire saldırırsa yine vezir B iki alıp kaleyi istiyoruz. Rakip bu sefer yine fil C üç hamlesini yaparsa bakın buradaki yine belirleyici hamlemiz fil B dört. Mesela bu yine aynı şekilde vezir C üçteyken ya da fil C üçteyken yapmanız gereken hamle burada fil B dört hamlesi. Veziri bakın alamıyor açmazda olduğu için. Tamam. Biraz devam ettirelim burayı. Rakip vezir D iki hamlesi yapsın. Çünkü bakın file iki tane saldırı var şu an. Tek at kontrol ediyor. Vezir D iki hamlesini yaparsa burada yine çok güzel bir varyant var. Bunu görmenizi istiyorum. Bakın. Hemen durdurduysanız ben devam ediyorum. Fil, fil C üç hamlesiyle yine burada veziri kazanıyorum. Diyeceksiniz ki e, nasıl kazanıyorsun hocam? Yani burada at alırsa kale gidiyor.
Eğer vezir alırsa zaten buradan da çok şık bir mat oluyor. Bakın burada oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Çok güzel gerçekten. En başa alalım. D dört, E beş. Evet, rakip gambiti kabul etti. At C altı, at F üç, vezir E yedi, ver piyonu, fil F dört ve vezir B dört hamlesini yapıyoruz. Fil D iki geri geliyor. Vezir çarpı B iki, fil C üçe, fil B dörtte açmazı alıyoruz. Veziri alamıyor. Vezir D iki hamlesini alıyorum. Ver veziri diyorum. Veziri vermek istemiyorsa at, at alırsa kale boşta zaten. Bakın, atla alırsa kale boşta. Vezir alırsa da burada yine mat oluyor. Yine bir kazanç bize. E zaten bize şu ana kadar siyaha hepsi çok iyi. Devam ediyoruz. D dört, E beş, D E, at C altı, at F üç, vezir E yedi'yi istedik. Fil F dört yine hamleyi yaptı rakibimiz. Vezir B dört hamlesini yapıyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Rakip yine fil D iki yaptı. Vezir çarpı B iki hamlesini yine rakipten fil C üç geldi. Buradaki hamlemizi artık biliyorsunuz zaten. Hemen gelişmeyen taşımızı, filimizi çağırarak rakibi filini açması alıyoruz ve şu an fili istiyoruz. Rakip burada daha demin vezir D iki yapmıştı. Şimdi fille eğer fili alırsa bakın burada mesela kaleyi almıyoruz hemen. At ile fil alarak C iki karesinden yine istiyoruz burayı aslında. Rakip eğer atla bunu engellerse, atla bunu engellerse artık kaleyi alabiliriz. Ve burada rakip yine E dört gibi hamle yaparsa bunu yine videoyu durdurun burada. Mükemmel bir hamle var. Evet, durduranlar için devam ediyorum. Buradaki hamlemiz vezir çarpı D dört. Bakın vezir gelip atı alıyor. Çünkü burada vezirin atı, vezirin tekrar vezir almasından dolayı şöyle bir çatal hamlesi var. At burada C iki karesine giderek hem şaha hem de vezire aynı anda saldırarak verdiği veziri geri alıyor ve bir at kazanmış oluyor. En son pozisyon zaten taş öndeyiz. Çok güzel bir e, kazanç konumunda kalıyoruz. Nasıl yaptık? D dört, E beş, D E, at C altı, ver piyonu, at F üç, vezir E yedi. Evet, fil F dört, vezir B dört yapıyoruz. Fil D iki, vezir B iki, fil C üçten sonra fil B dört hamlesi. Alırsa atla alıyoruz, C iki istiyoruz. Evet, burada C ikiyi tutarsa kaleyi alıyoruz. Rakip burada gelişim yapacağım derse de unuttuğu, kaçırdığı bir hamle, vezir atı alıyoruz. Ve şu an tekrar e, at kazancı elde ettik. Vezirimiz korunmasız değil dedik. Çünkü çatal hamlesiyle veziri koruyabiliyoruz ve burada ver, e, at kazancı elde ediyoruz. Geçelim diğer varyantımıza. D dört, E beş, rakip D E alıyor. At C altı, at F üç, vezir E yedi'ni istiyoruz. Ve bu sefer at C üç gibi hamle yaparsa bunda bize hiçbir zararı yok. E, basitçe atla piyonu alıyoruz artık. At alırsa zaten bu çok iyi bizim için. Direkt vezirimiz merkeze geliyor. Ve bakın burada rakibin at temposu olmadığı için, atı olmadığı için burada vezir merkeze gayet güzel kalıyor. E dört yapıp devam ederse e burada fil B dört hamlesiyle hemen E dört piyonunu istiyorum aslında açması alarak. Rakip işte burada at F altı gelişeceğim, kısa rok oynayacağım. Yine siyahlarla çok rahat bir oyun gördüğünüz gibi. Geçelim diğer varyantımıza.
Bu varyantları yine video geri alarak tekrar dinleyerek izleyebilirsiniz. D dört, E beş, D E, C altı ver piyonu, at F üç, vezir E yedi, file E beş. Bu sefer şuna baktık, şuna baktık. Şimdi de F dörde bakmıştık. Şimdi vezir D beş baksın. Ki bunu vermesin. Bunu nasıl oynayacağız? Buna karşı da iki tane varyantım var aslında. İkisini de oynayabilirsiniz. İlk varyantı göstereyim. Bakın bu F altı yapıp merkez piyonu isteyip alırsa at F altı hamlesi gelişerek oynayabilirsiniz. Bu bir varyantım. Şöyle yapacaksınız. D beş. İşte bundan sonra fili alıp işte e, oynayacaksınız. Uzun atabilirsiniz mesela burada. Rahat bir yine piyon verip ama gördüğünüz gibi taşların gelişiminin daha fazla olduğu bir daha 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 rahat bir oyun görüyorsunuz siyah için. Diğer varyant da piyon B altı. Bunun mantığı şu: fili B yedi karesine koyacaksınız. Veziri gizlice dışısı olarak bakacaksınız. Şimdi uzun rok planlıyorsunuz. Yine e, açarak tehditler olacaktır. Mesela bakalım at C üç gelişsin. Fil B yedi. Vezire bakalım. Fil F dört koruyalım merkez piyonunu. Uzun rok attık. Artık atı rahat bir şekilde açabilirim. Rakipten uzun rok geldi. Bakın F altı yine bu piyonu veriyorum aslında. Filin yol açması bir şey istemiyor. At F altı ver veziri. İşte vezir D iki. H altı yapıyorum. Fili buradan gelişeceğim. E üç fili geliştirmek istiyor rakip. G beş ver fili ve fil G yedi, böyle bir açılış biçimiyle oynayabilirsiniz. Yani yine burada bir tane piyon verdik ama gördüğünüz gibi bence yine siyahlarla oynanabilir bir e, pozisyonda kaldık. Yine bunu da tercih edebilirsiniz. Tabii bunları maçlarda oynuyor oynaya biraz daha üstüne düşe düşe geliştirebilirsiniz aslında. Bakın nasıl yaptık? D dört, D beş. Rakip eğer bu vezirle korursa B altı fil B yedi uzun o fikrini hemen aklınıza getirmeniz lazım. Yok, e, benim hoşuma giden fikirlerden birisi burada. Evet, yine bakın burada atı buradan geliştirmek için B altı piyonu vermekten çekinmiyorsunuz. Çünkü gelişerek aslında e, piyonu yiyoruz. Tempolu bir şekilde oluyor bu. Yani tempolu gelişerek piyonu yiyoruz. G beşten sonra yine fil G yedi güzel bir varyantta oluyoruz. Evet. Geçelim diğer varyantımıza. D dört, E beş, at C altı. Buraya kadar artık biliyorsunuz. Evet, tekrar fil F dört geldi. Hemen bunu görmeniz lazım. Vezir B dört çalıştığımız yerden. Fil D iki geri geldi. Vezir çarpı iki ver kaleyi ve bu sefer at C üç. Evet, bu beyazın en iyi hamlesi. At C üç hamlesiyle piyonu feda ediyor ve gelişim odaklı oynuyor. Bakın burada e, tekrar fil dört hamlesini çağırıyoruz ama bu sefer rakibin tam zamanında kale B bir hamlesi var. Vezire istiyor. Alamazsınız çünkü vezir gider. Vezir A üç koşuyorsunuz. Rakip rahat durmuyor. Tekrardan saldırı yapıyor bize bakın. Vezir A beş yaparak oynuyorsunuz. A üç yaparsa da alıyorsunuz. Alıyorsunuz ve vezir C beş karesine koyarak yine aslında oynanabilir bir açılış da kaldık bence. Oynanabilir bir konumda kaldık. Burada beyaz için birazcık daha iyi diyebiliriz aslında ama yine de siyahlar bunu oynayabilir. Öyle, öyle söyleyeyim açıkçası. Şimdi burada Tabii beyazın bunu bilmesi gerekiyor. Nasıl yaptık? D dört, D beş aldık, at C altı, vezir E yedi, fil B dört, fil D iki, vezir çarpı B iki ve at C üç. Evet, fil B dört geldik. Kale B bir tam zamanında geldi. Vezir kaçtı. Kale B üç istiyor. Vezir A beş, A üç istiyor fili. Fil C üç aradıktan sonra şimdi bunu kırmasak açarak, atı açarak tehditler olduğu için fili kaçamıyorum. Fil C üç, vezir C beş hamlesinden sonra tempo kaybetmeden oynamaya çalışıyorum burada. Ya yine siyahlarla bence yine hızlı partilerde oynanabilir bir konum elde ettik. Ama beyaz için en iyi varyant bu. Öyle söyleyeyim. Son varyanta bakalım. D dört, E beş, D E, at C altı, at F üç, vezir E yedi, fil F dört ve hemen vezir B dört. Artık burada biliyoruz. Fakat bir tane daha varyant var. D altılı varyant. Hep bunu oynadık. Eğer bunu hocam işte ben bunu daha deminki varyantta sevmedim. İşte vezir B dört, fil D iki alıyorum, at çıkıyor, bunu sevmedim diyorsanız D altılı oynayabilirsiniz. Bunu da bunun yüzünden koydum. Ee, çünkü D altı şöyle bir şey var. Alırsa bakın yine korunmasız piyon ve yine korunmasız fil. Aynı mantık. F dört karesinden yapamıyorsunuz. Bu sefer F altı karesinden yapıyorsunuz artık. Vezir F altıdan bunları istiyorsunuz. Rakip burada fili C bire görmek zorunda bu arada. Ve burada fil çarpı D altı alıyorsunuz ve yani bence yine siyahla çok rahat oynayabilecek bir pozisyon. Bir tane piyon verdiniz ama gelişim üstünlüğünüz var şu an. Saat C üç oynasın. Fil G dört gelişelim. E üç yapsın. Böyle tempo önde olduğunuz açılışlarda uzun rok yapılarak oynanabilir. Mesela bunu uzun yaparım. Direkt bir anda kale vezire bakıyor. Direkt filim açarak saldırı potansiyeline erişti. Şu an gördüğünüz gibi siyah hiçbir sıkıntısı yok. Yani bu tarz tempo önde olduğu zamanlarda uzun rok yaparak bir an önce e, kale ile veziri aynı hatta koyabilirsiniz. Nasıl yaptık? D dört, D beş aldı. At C altı, at F üç, vezir E yedi, fil F dört, vezir B dört, işte fil D iki, vezir çarpı B iki, at C üç, kale B biri beğenmedim diyenler için D altı hamlesini hazırladık. Burada rakip eğer alırsa da dediğim gibi yine B iki piyonu ve F dört piyonunu kullanmak istiyoruz. Zayıflığını ver file, ver piyon diyoruz. Fil C bir döndükten sonra da fil çarpı D altı hamlesiyle gelişime kaldığımız yerden devam ediyoruz. At C üç, fil G dört gelişmeye devam ediyoruz. E üç filin yolunu açıyor ve uzun ok hamlesiyle gelişimde önde olduğumuz için tekrar girişim üstünlüğümüzü e, arttırmak için burada ne yaptık? Uzun ok atarak kale ile veziri aynı hatta koyuyoruz. Evet, bugün Englund Gambit'e baktık. D dörde karşı biraz daha e, farklı, biraz daha taktiksel oyun oynamak isteyenler için tercih edebileceği bir varyant olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.